Mart ayı Valorant ve kediler için çok farklı anlamlar ifade ediyor anlaşılan. Geçtiğimiz yıllarda Mart ayında oyuna eklenen değişiklikler güzeldi. Ancak bu kadar önemli değildi. 8 Mart Valorant için önemli bir gün. Aynı zamanda Dünya Kadınlar Günü. Kadın izleyicilerimin gününü kutlarım ve erkeklerin gününün 19 Kasım'da olduğunu hatırlatırım. İddia ediyorum ki bugünden sonra Valorant için iki farklı dönem olacak. O dönem ise 8 Mart'tan öncesi ve sonrası olacak. Çünkü dün oynadığımız Valorant ile bugün oynadığımız Valorant aynı değil. Dün sabah güncelleme geldi ve yeni gelen Oni setine bakayım dedim. Ardından dereceliye bir girdim. Gekko oyuna direkt eklenmiş. Öncesinde çok şaşırdım tabi. Çünkü ajanların oyuna eklenmesi 2 hafta sürerdi genellikle. Ancak Riot direkt olarak eklemeye karar vermiş. Bir arkadaşımın söylediğine göre de bazı oyuncular oyuna Xbox hesaplarını bağladıklarında tüm karakterler açılıyormuş. Bu yüzden de çoğu insan ilk günden Gekko'yu açıp dereceli maçlarda seçebiliyor. Discord Nitro'ya ve bir kredi kartına sahipseniz siz de bu 2 aylık Xbox'ı alabiliyorsunuz. Ben 2 ayın sonunda otomatik ödeme olarak devam edeceği uyarısını görünce bu durumdan vazgeçtim. Şimdi gelelim Gekko'ya. Önceki videoda Gekko'nun skill'lerini zaten incelemiştim. Ancak skill'leri sahada görmek ve detaylara hakim olmak ayrı bir şey. Örnek olarak E yeteneği. Havada birkaç saniye asılı kalabilen bir yetenek. Mekanik olarak Reyna körüne benzettiğim bir yetenek. Q'ya gelirsek, yani şu elimizdeki patlama yeteneği. Patlaması uzun sürüyor ama patladıktan sonra hasar veriyor. Burası önemli çünkü patladıktan sonra hasar verme durumu farklı bir olay. Farklı bir mekanik. W. Wingman. Hem çözüyor hem kuruyor. Ama önceki videoda yine söylediğim gibi Wingman yeteneği gerçekten güçlü. Gekko'nun belki de tek orijinal sayılabilecek yeteneği diyebiliriz. Bu örneği tekrar vermek istemiyorum ama vermek zorundayım sanırım. Site'a indirilmiş smoke'lar ile Wingman'in ne kadar güçlü olacağını tahmin edin. Site'a girmeden bombayı kuran bir yetenekten bahsediyorum. Ve bu konuya başka bir örnek vermek istiyorum. O yüzden size dereceli oyundan bir kesit izletmek istiyorum. Dur dede, oradan girme. Onu korusak yeter biliyor musun?
Ortada var, ortada. Üstte bir tane var, üstte beyler.
<laughs> Abi çok OP ya. İzlediğiniz gibi bu örnekte aslında Wingman'in çok basit bir matematiğe yardım ettiğini görüyoruz. O da şudur ki 5 silah 4 silahtan üstündür. Bu lafın orijinali aslında 2 silah bir silahtan üstündür olacaktı ama neyse. W yeteneği yani Wingman'e ciddi bir nerf gelmediği sürece de Gekko her maç takımda olması zorunlu bir karakter haline geldi bence. Daha önceki videolarda da Valorant metası üzerine videolar yaptım biliyorsunuzdur. Bilmiyorsanız da şuradaki kartlardan izleyebilirsiniz. İşte 8 Mart'tan öncesi ve sonrası dediğim olay aslında bu oluyor. Şu anda da Valorant metası değişti. Gekko oldukça güçlü bir şekilde metaya girdi. Hızlı bir şekilde yükselmek istiyorsanız Gekko'yu mainlemenizi veya mutlaka oynamasını bilen bir oyuncuyu oynatmanızı tavsiye ederim. Bu videoda aslında amacım Gekko'nun hem oyun içi mekaniklerin ne kadar güçlü olduğunu anlatmak hem de sinematikteki bazı detaylar ile Valorant evreni hakkında bilgiler vermek istiyordum. Ancak bu ikisi için daha detaylı iki video yapmak istiyorum. Şu andaki ajan kontratımı Gekko'ya çevirdim ve hızlı bir şekilde ben de açıp mainlemeye çalışacağım. İlk oynayışlarımdan oluşan bazı kesitleri ve Gekko'nun sinematiğinde bulunan bazı detaylar ve karakter incelemesini ilerleyen günlerde videosunu çekmeye çalışacağım. O zaman şimdilik bu kadar diyelim. Siz Gekko'yu oyun içinde deneyim etme şansını buldunuz mu? Neler düşünüyorsunuz? Yorumlarda yazmayı unutmayın. Bana destek olmak isterseniz de videoyu beğenip abone olabilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.